Bugün gündelik hayatımda üç D yazıcıdan baskı alıp kullandığım ürünleri size gösteriyor olacağım. Aralarında dekoratif ürünler de var fakat çoğunlukla işlevsel ve gündelik hayatta severek kullandığım ürünler. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Belki aranızda da böyle bir ürüne ihtiyacı olanlar olabilir. Onlar için de modellerin linklerini bulabilirsem açıklamaya ekleyeceğim. Bazıları çok eski modeller çünkü. Arayıp bulmam lazım. Bulduklarımı ekleyeceğim. Bulamadıklarıma da benzer bir model bulsam onu eklerim. Aynı zamanda lisans kısmında izin verenlere de kendi Trendyol mağazamda satışa sunuyorum. Dilerseniz oradan da girip ürünleri inceleyebilirsiniz. Onun da linki açıklamada. O zaman hızlıca videomuza başlayalım. İlk ürünümüz tabii ki de akıllı ev tarafından geliyor. Google'ın sesli asistanını duvara takabilmek için böyle bir parça bastım. Aslında şu çerçeveyi oluşturan kısım Google'ın cihazı, şu ortadaki kısım ve şu prize takılan kısım. Normalde kablosu uzun şekilde bulunuyor ve prize takıp cihazı istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. Fakat ben duvar tarafındakini de kullanıyordum ve kablo uzamasını ve onu gizlemek istemediğim için böyle bir ürün bastım. Bu sayede hem duvarda dekoratif olarak şık duruyor hem de kablo karmaşasının önüne geçiyor. Dışarıdan hiçbir şekilde kablo gözükmüyor. Oldukça severek kullandığım bir ürün ve genelde biri geldiğinde ilk sorduğu şey o ne? Bu Google'ın sesli asistanı. O zaman bir sonraki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüz ise saatimi şarja takabilmek için kullandığım bir parça. Normalde sadece kablosu çıkıyordu ve saati koyduğumda tam olarak oturmuyor, takılabiliyor ve böyle sürekli bir yere sabitlemem gerekiyordu. O zor oluyordu. Şöyle bir stand bastım ve bu standa hemen göstereyim. Saati şu şekilde koyduğumda zaten manyetik tarafı otomatik olarak yapışıyor ve buradan da gücünü verdiğimde şarj oluyor. Saatin böyle sağa sola vurup bir yere sıkışmasındansa pratik ve işlevsel bir ürün olarak geliyor. Bunu da genelde bilgisayar kasamın üzerine koyuyorum. Bilgisayara takıp şarj ediyorum. Yani hiç adaptörle de uğraşmıyorum. Bu arada bu direkt olarak benim Huawei saatim için tasarlanmış bir model. Yani şu şarj tarafı direkt oraya oturacak şekilde. Ama siz kendi akıllı saatiniz için aratıp model bulabilirsiniz. Çok fazla böyle modeller var. Pratik oluyor. Bu arada videoda böyle çok hızlı hızlı ürünlere geçiyorum. Çünkü çok fazla ürün bekliyor. Sıkıcı olmaması adına neyi kullanıyorum, neden kullanıyorum, nesini seviyorum onu anlatıp hızlıca bir sonraki ürüne geçmek istiyorum. Gelsin bir sonraki ürünümüz. Evet, diğer çok severek kullandığım ürün ise şu şekilde bir hem S D kart hem U S B hem de micro S D kartları tutabileceğim bir stand. Bu stand masayı düzenlemek açısından çok rahat oluyor. Şu anda U S B'lerin çoğu farklı yerlerde ama normalde burası full oluyor. Alıp direkt olarak U S B'yi koymalık. S D kart lazım olduğunda S D kartı alıp koymalık veya işte micro S D'leri de buraya koymalık. Oldukça pratik bir stand. sekiz U S B, sekiz S D kart, on beşte micro S D kart koyma yeri var. Gayet yeterli duruyor. Bu daha çok böyle masada sabit durması için. Fakat bir yere kart taşımam gerekiyorsa da şöyle bir kutum var. Bununla kartları taşıyorum. Bunda içerisinde hem S D kartları hem de micro S D kartları koyabileceğim yuvalar var. Ve atıyorum çekime gideceğim, bir şey yapacağım da birden fazla S D kart gerekiyorsa direkt olarak bunu yanıma alıyorum ve bu şekilde çıkıyorum. Veya işte hem S D hem micro S D gerekiyorsa bunu kullanıyorum. Bu arada dört gigabaytlık sekiz gigabaytlık kartlar var içinde ya. Ne zamanlardan kalma kim bilir. Ama mesela bir de şöyle bir kutum var. Yine karttan gidelim madem. Bu kutularda ikili S D kart alabiliyor. Şu şekilde kartı alıp içine koyuyorsunuz ve Kapattığınızda istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. İki tane kart alabiliyor. Eğer ki böyle sadece kamerayla bir çekime gideceksem ve ek kart almak istiyorsam yanıma direkt bunlardan alıyorum. Plastik kaplarla neredeyse aynı boyutta fakat ikili alabilmesi özellikle alan tasarrufu sağlıyor ve istediğim kadar da basabiliyorum. Öyle avantajları var. Bunlardan da birkaç tane bulunuyor. Direkt olarak alıp çıkıyorum. Küçük S D kartlar için de bunu kullanıyorum. Ama kart saklama konusunda asıl sevdiğim kutu bu kutu. Bu direkt olarak benim kameranın bataryası için tasarlanmış bir kutu. İki tane batarya alabiliyor. Şu anda bir tane yedeğim burada, diğeri de kayıtta kamerada. Ve iki tane de S D kart alabiliyor. Yanlara iki S D kartı, iki bataryamı koyuyorum. Ve şu şekilde kapatıp alıp çıkıyorum. Kameranın ihtiyacı bu kutuda oluyor. Hem böyle açıp kapanabilir olması taşıma anlamında güvenli. Çünkü hani bu direkt böyle takılınca açılabiliyor fakat bunu açmak için döndürmeniz lazım. Ve bataryaya göre olması da güzel. Bu arada merak ediyorsanız Canon M elli kullanıyorum. Hatta geçen haftaki videoda da Canon M elli almaya değer mi, iki bin yirmi beşte hala alınır mı gibisinden bir video yapmıştım. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Eğer ki siz de Canon kullanıyorsanız gayet güzel kutudur, tavsiye ederim. Veya başka kamera kullanıyorsanız da bu tarzda bataryaya özgü kutular yapmanızı tavsiye ederim. Çekime giderken çok pratik oluyor. Evet, kart kutularım bu şekilde, daha fazla kart kutusu gelmeyecek. Bu kadar, bunları kullanıyorum. Şimdi gelelim farklı ürünlerimize. Bir sonraki ürünümüz aslında yan keski için çok küçük bir aparat. Bu hatta videodan önce koymayı bile unuttum. Son anda fark edip koydum. Şöyle ufak bir yan keski ağızlı. Bunu direkt takıyorum ve böylece yan keski bir yere batmıyor, ucu kırılmıyor veya herhangi bir şeyi yanlışlıkla sıkıştırmıyor gibisinden koruyucu bir kap. Hani öyle çok fazla bir özelliği yok ama işlevsel, özellikle taşırken yanımda ucunun bir şeylere batmaması, delmemesi açısından güzel, pratik oluyor. Bunu da özellikle seviyorum. Bir diğer en çok kullandığım ürün de aslında şu stand. Bunu neredeyse her gün kullanıyorum. Çok sevdiğim bir ürün. Bu ürün AirPods için bir stand. Şu şekilde AirPods'unuzu yerleştirebiliyorsunuz ve masaya koyabiliyorsunuz. Altında kablo kanalı da var, hani içinden kabloyu geçirip şarja da takabiliyorsunuz direkt oturttuğunuzda olacak şekilde, ama o kabloyu takınca böyle çok sabit durmuyor, çok hoşuma gitmiyor. Ben bunu direkt olarak stand olarak kullanıyorum. Masaya da böyle duruyor. En sevdiğim ya da mesela bilgisayarda bir şeyle uğraşıyorum veya bir elimde telefon var ama kulaklığa geçmem lazım. Yani bir elim doluyken direkt bunu tek elle açıp kulaklıkları alıp takabiliyorum. İşim bittiğinde de koyup kapatabiliyorum. Yani tek elle kullanım imkanı sunuyor. Ondan dolayı sevdiğim bir ürün. Bir de AirPods'u atınca genelde bu bir yerlere gider eder şey olur. Burada hiç olmazsa sabit duruyor. Bunu da seviyorum. Diğer bir Apple için kullandığım ürün de şöyle bir tablet kalem tutacağı. Ha, bunu illa Apple kalemler için kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir kalemde kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Normalde dijital çizim yaparken sürekli kalemi koy, al, yaz veya işte not tutarken sürekli yaz, kalemi kenara koy, tekrar al veya işte tabletin üzerine yapıştır, al zor oluyor.
Onu engellemek için bu standı çok fazla kullanıyorum. Mesela bir şey çiziyorum, çizdim çizdim. Ara verdim, koydum veya bir şey yazacağım, yazdım, ara verdim, koydum, aldım şeklinde. Gayet kullanışlı oluyor. Eğer siz de tablet kullanıyorsanız böyle bir kalem tutma aparatını tavsiye ederim. Kalem demişken bir diğer ürünü de severek kullandığım kalemliğim. Bu poligon kalemliği çok seviyorum. Desen olarak çok güzel duruyor ve masada da şık duruyor. Yani böyle bir plastikten ziyade daha böyle kaliteli bir ürünmüş gibi duruyor. Özellikle bu poligon yapısından dolayı. Bir de bunu granit filamentle bastım, böyle daha da hoş duruyor. Anlatılacak bir şey yok kalem koymak için. Ve bayağı da kalem alıyor. Güzel de bir ürün. Ve aslında bunu her videoda şu arkamda gördüğünüz mumluklarla set haline getirdim de denebilir. İkisinin böyle görüntüsü yan yana sanki aynı bir setin ürünüymüş gibi duruyor. Çok hoş duruyor bu da. Bunlar da normal standart mumluklar. İlk başta mum eritir mi diye endişe ediyordum fakat herhangi bir zarar vermedi. Gayet uzun süredir kullanıyorum ve aktif olarak da aslında mum yakıyorum. Hem dekoratif anlamda güzel hem ambiyans olarak güzel. Şık duran ürünler. Bununla da ahşap P L A ile bastım. Daha böyle hoş duruyorlar ondan dolayı. Zaten böyle arkada kaloriferde ara ara gözüküyorlar. Bir de özellikle bilgisayar açısından geçtiğimizde kitaplığın üzerinde gözüken ve aslında üç D model olan ürünleri göstermek istiyorum. Bir tanesi elektro gitar figürü. Bu benim ilk boyama denememdi aslında. Boyamayı denemek için yapmıştım. Yani güzel yerleri var, kötü yerleri var, olan yerler var, olmayan yerler var. Fakat model olarak çok hoşuma gidiyor ve yıllardır dekoratif olarak sergiliyorum. Bir de şöyle bir standı var. İkisini böyle koyduğumuzda hoş duruyor. Bir de bunun üzerinde biraz fazla uğraştığım için hiç üç D'ymiş gibi durmuyor. Üzeri tamamen pürüzsüz, zımparası yapıldı, dolgusunu yaptım. İnce dokunuşlar yaptım. Sadece boyası çok güzel olmadığı noktalar var. Hani alt tarafı güzel ama sap tarafında boyalar çok hoşuma gitmedi. Ama yine de seviyorum. Böyle bir dekoratif ürünüm de var. Dekoratiflere gelmişken o taraftaki ürüne hızlıca geçip devam etmek istiyorum. Bir tane de şöyle Iron Man figürüm var. Bu da aslında böyle çizgilerden oluşan bir figür gibi. Bunu da aslında şu ince çizgiyle denemek için basmıştım yeni yazıcıya geçince. Böyle ince çizgili şeyler yapabiliyor mu gibisinden yapabiliyormuş. Onu denemek için bastığım bir figür. Ondan sonra bir de Kaptan Amerika'nın kalkanı var. Bu da aslında bu gitardan ya önce olması lazım ya sonra boyamayı denemek için yaptığım figürlerden biri. Yine gayet arkada güzel duruyor bence ve yakından bakınca üç D olduğu anlaşılıyor fakat uzaktan bakınca anlaşılmıyor. Bunun da altında şöyle bir standı var. Bunu böyle koyup kullanabiliyorsunuz. Normalde çok daha büyük bir modelde arkası da vardı fakat ben bunu ölçekleyip böyle küçük dekoratif bir hale getirdim. Bir diğer kullandığım ürün ise aslında bu. Bunların bir ismi vardı, ismini şu anda hatırlayamadım. Bunlar aslında filamentlerimin test baskıları gibi düşünebilirsiniz. Elimdeki filamentleri bu şekilde basıp saklıyorum. Bunun avantajı ne oluyor? Atıyorum bir ürün basacağım zaman hem rengini kontrol etmek, buradan renk seçebiliyorum. Hem birine göstermek istediğimde onu seçebiliyorum. Hem de aslında ufak ufak test baskılar var. İşte bir katmanlı baskı, yavaş yavaş katmanların çıkışı var. Gittikçe küçülen alanlar var gibi. Böyle hem bir test baskısı alıyorum. Şu en üst yüzeyin testi gibi kullanıyorum. Yani hem bir test baskısı gibi hem de bana referans olması için kullandığım kartlar. Yani şu anda o kadar çok filament çeşidim yok fakat Oldukça arttıraraktan bunları böyle basıyorum. Üzerlerinde mesela bastığım sıcaklığı ve akış değerini yazıyorum ki bu model için hangisine basmışım ona bakayım. Bazen her filamentte aynı ayarlar olmayabiliyor. Hani atıyorum P L A bile olsa farklı markaların veya aynı markanın farklı P L A türleri arasında farklılıklar olabiliyor. Ondan dolayı da o değerleri buraya yazıyorum ki bunları daha sonrasında referans olarak kullanabileyim tekrar baskı alırken. Bir tane de küçük bir ürüne devam edelim. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şu kameraya da göstereyim. Bu aslında klavye tuşunu sökmek için. Bunu buradan parmağınıza takıyorsunuz. Daha sonrasında klavyenin tuşuna bastırıyorsunuz, çekiyorsunuz, geliyor. Yani şu iki tane ucu tuşu alttan tutuyor. Çektiğinizde de geliyor böyle tık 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 hızlı hızlı sökmek için kullanabileceğiniz bir parça. Ama arada bir kırılıyor bunlar. Birkaç tane basmak gerekiyor. Zaten çok ufak olduğu için hemen basılıyor, yani beklemiyorsunuz bile. Bir diğer model de şöyle bir model. Şu anda bunu aktif olarak kullanmıyorum. Kullandığım bilgisayarın üzerinde. Bu bilgisayarın açma kapama tuşuna koydum. Buradan sanki o uçakları başlatırmış gibi kaldırıp tuşa basıp kapatabiliyorsunuz. Yani aslında kapaklı bir switch. Bunu yurt dışındaki ışıklar için tasarlamışlar. Normalde onların switchleri böyle tekli olduğu için açıp açıp kapamak için kullanıyorlar. Fakat böyle bir butona basma veya herhangi bir şeyde daha şık durmasını istiyorsanız ondan da kullanabilirsiniz. Ben yanlışlıkla açma kapama tuşuna basmayayım veya işte üzerine bir şey koyarken ederken basmasın diye bir güvenlik kapağı olarak da kullanıyorum. Açıp basıyorum, sonra kapatıyorum, sonra teknik olarak dokunamıyor oluyorum. Onun için kullanıyorum. Bilgisayarda kullandığımda şu parça kırmızıya boyamıştım. Daha şık duruyor. Eğer bir yerlerde kullanmak isterseniz tercih edebilirsiniz. Bir diğer parçamız ise bu. Bayağı bir alandan beni tasarruf ettirdi. Gravür setinin parçalarını koymak için olan bir stand bu da. Yalnız bakınca çok fazla stand kullanmışım ya. Fakat böyle standlar, toplayıcılar falan çok faydalı oluyor. Özellikle dağınıklığı çok güzel toparlıyorlar. Normalde bu gravür setin parçaları gravürün kutusunda duruyordu ve kutu da çok büyüktü. Fakat onu bu kadarlık bir alana indirgemeyi başardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıramız var. Bir de altta düz parçaları koyabilmeniz için bir boşluk ve onun yanında da diğer boşluklar var. Ve parçalar direkt olarak oturuyor. Yani hiçbir şeyi özelleştirmeden bütün parçaları sığdırabildim. Bu da çok sevdiğim bir üründür. Eğer gravür setiniz varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Veya böyle ufak hobi parçaları kullanıyorsanız onlar için de belki kullanabilirsiniz. Güzel bir düzenleyici oluyor. Bir sonraki ürünümüz çok hevesli bastım fakat istediğim verimi alamadığım bir ürün. Bu da yazıcıyı ilk aldığım zamanlarda, yani yıllar önce bastığım bir ürün. Batman şeklinde bir kitap tutucu mu denir? Kitap okuma için kullanılan bir parça aslında bu. Hemen şöyle göstereyim. Mesela kitabınızı aldınız, okuyorsunuz. Normalde bunu böyle tutmanız gerekiyor ya. Bunu şu şekilde kitabın ortasına koyuyorsunuz ve şu şekilde tek elle tutabiliyorsunuz. Yani atıyorum yattığınızı okuyorsunuz. Bu şekilde kitap açık kalıyor. Yani iki tarafı da kontrol etmeniz gerekmiyor. Ama pratikte o kadar da kullanışlı olmuyor. Hem böyle oraya tutturmak için uğraşıyorsunuz hem de bir yerden sonra parmağınızı ağrıtabiliyor. Ondan dolayı çok sevmedim ama dekoratif olarak kütüphanede tutuyorum. Gelelim bir sonraki ürünümüze. Şöyle bir boyama paleti bastım. Boyaları aldıktan sonra ilk modelimi boyayacağımda boyaları koymak için bir şeyin olmadığını fark ettim. Ve internette palet bakarken dedim ki niye bunu da yazacağım basmıyorum ki deyip üç D yazacağım, bununla bastım. Tek sıkıntısı boyalar tamamen çıkmadığı için böyle kirli bir görüntüsü oluyor. Fakat istediğiniz kadar basabileceğiniz ve kullanabileceğiniz paletiniz olmuş oluyor.
Eğer ki böyle boya işleriyle ilgileniyorsanız da böyle palet basmanızı tavsiye ederim. Maliyeti bayağı düşüren bir baskı oluyor. Evet, gelelim bir sonraki ürünümüze. Bu aslında bir çekmece modeliydi. Görmüş olabilirsiniz, çok popüler modeller arasında. Bir de bunun dışı var böyle altıgen şeklinde. İstediğiniz kadar yapıp birleştirip raf olarak kullanabiliyorsunuz. Ondan yapacaktım fakat eski yazıcım çok yavaş bastığı için bunları basması çok uzun sürüyordu. Ben de sadece alt tarafını basıp çalışırken aslında bunu vidalara ve ufak parçalara koymak için kullanıyorum. Yani çalışırken masaya koyuyorum, vida çıkınca bunun içine atıyorum. Öyle bir saklama kutusu olarak kullanıyorum. Fakat bu modelden bir sürü basıp o kutularla çok güzel raflar yapılabilir. Sadece boyut olarak birazcık küçük. Yani öyle çok büyük şeyler saklayamazsınız. Ama ufak şeyler saklamak için pratik olabilir. Saklama açısından eğer ki üşenmezsem bunun geri kalan parçasını da basıp birkaç tane de onlardan artıp böyle hem dekoratif hem de güzel bir saklama alanı yapmayı planlıyorum. Ama şu anlık dediğim gibi ufak parçaları anlık olarak çalışırken kaybolmasın diye içinde koymalık kullanıyorum. Bir diğer baskım ise şu şekilde bir düğüm çalışma aparatı diye geçiyor. Bunda da aslında farklı alanlar var ve bu her bir alan farklı bir şeyi simgeliyor. Düğüm çalışmak için oldukça pratik bir ürün. Şöyle hatta iple de göstereyim. Normalde Instagram'dan gördüyseniz belki bilenleriniz vardır. Bir arama kurtarma ekibindeyim. Onun için de sürekli düğümleri pratik ediyorum ki el alışkanlığım artsın, unutmayayım ve sürekli olarak o düğümü rahatlıkla farklı şekillerde ve alanlarda atabileyim. Onunla çalışmak için kullandığım bir alan. Mesela geldiniz buraya bir tane kapalı kazık düğümü attınız. Yandan bu şekilde atılıyormuş. Veya mesela bunun açık kazığını atacaksınız. Mesela bunu buraya geçirdik. Aynı düğümün açık kazık hali oldu. Bunu da açık alanlara atıyoruz gibi. Böyle böyle farklı düğümlere çalışmalık pratik oluyor. Eğer ki böyle iplere, düğümlere ilginiz varsa bunu da tercih edebilirsiniz. Evet, diğer bir ürünümüz ise aslında bunu daha önceki videoları izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir tane akıllı sıcaklık ve nem sensörü yapmıştık. Onun kutusu. Bunu böyle normalde duvara yapıştırmıştım. Orada kullanıyordum. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz de kartlardan ulaşabilirsiniz. Hem NodeMCU'yu koymalık hem de sıcaklık nem sensörünü koymalık böyle bir kutu. Kablolarını da içeride geziyor. Bir de bunun üst kapağı vardı fakat onu basmadım. Normal hava alan bir parça olsun istedim. Ve böyle de şık gözüküyor aslında. Kapağı kapatınca böyle bir blok halinde gözüküyor. Ondan dolayı bunu da bu şekilde kullanıyorum. Bir diğer çok severek kullandığım ürün de şu şekilde bir diş fırçalığı tutacağı. Bunu da banyoda kullanıyorum. Arkasına çift taraflı bant yapıştırarak kullanıyorum. Diş fırçasını alıyorum. İçine yerleştiriyorum, kapatıyorum. Böylece hem duvarda asılı kalıyor hem de kapağı kapalı olduğu için daha hijyenik bir şekilde kalıyor. Kullanmak istediğimde de direkt alıyorum. İşim bitince koyuyorum. Böyle güzel bir aparat. Bir diğer banyo ürünü, madem banyodan devam ettik. Şöyle çok ufak bir parça. Bu parça ile kremlerinizi, böyle diş macunlarınızı sıyırmak için kullanabiliyorsunuz. Bunu alıp böyle macuna geçiriyorsunuz ve ittirdiğinizde içerisindeki bütün macunu veya işte kremi çıkartıyor. Özellikle bu sona geldiğinizde katlaya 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 uğraştığınız ve asla içinden tamamının çıkmadığı Olayı bununla çözebiliyorsunuz. Şimdi iki tane aynı üründen var. Bir tanesi iki A, bir diğeri de üç A piller için kullandığım bir kutu. üç A pillerin stoğu bittiği için şu anda yok ama iki A'lar var. Bundan bir tane daha var. Diğerinde aslında kameranın şarjı piller için kullanıyorum. Şu anda mikrofon sistemine bağlı olduğu için içi boş. Ondan dolayı böyle stoktaki pillerle olan kutuyu size göstermek istedim. Atık pillerinizi de mesela direkt çöpe atmak yerine bunu da saklayıp biriktiğinde atık pil kutusuna atmalı kullanabilirsiniz veya dolu pillerinizi koyup bir yerde durmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü genelde piller bir yerlere atılıyor ve oralarda kayboluyorlar. Onları engellemek açısından ve düzenli olması açısından böyle bir şeyi tercih edebilirsiniz. Bir de bu pil kutuların böyle duvara takılıp tek tek böyle diklemesine koyup alttan alabildiğiniz modelleri de var. Onlar da çok hoşuma gidiyordu. Fakat bu saklama açısından çok daha pratik geldi bana. Direkt böyle kutuyu alıp istediğim yere koyabiliyorum. Ve o kadar aktif olaraktan pil tüketimim olmadığı için de sürekli böyle duvarda el altında bulunmasına gerek yok. Bu şekilde kaldırıyorum. İhtiyacım olunca direkt içinden alıyorum. Bir diğer çok aktif ve severek kullandığım ürün de şu şekilde bir tutacak. Bu ne diyecek olursanız şu anda mesela telefonumu tripodun üzerinde bu tutuyor. Bundan bir tane daha var. O şu anda telefona bağlı. Buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Yukarıdan sıkıştırabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Bu yukarıdaki taraf ikisi beraber oynuyor. Ardından araya telefonunuzu sıkıştırdıktan sonra altta bulunan parçadan da bunu tripoda takabiliyorsunuz. Bunun farklı modelleri de var. Yani kimisi direkt tripod için, kimisinin altı daha farklı oluyor. Farklı sistemlere oturtmak için oluyor. İhtiyacınıza göre tercih edebilirsiniz. Böyle bir telefon tutacağı arıyorsanız evde kolaylıkla halledebileceğiniz bir model. Üç parça şeklinde bu arada bir tane vidamız var. Bir tane şu üstteki parçamız var. Bir de alt parçamız var. Takarken vidayı şu alt, üstteki parçaya takıp o şekilde döndürmeniz lazım. Çünkü hem alttan hem üstten destekleyip öyle hareketi sağlıyor. Bu da çekimler için hayatımı kurtaran bir parça oldu. Bunu şöyle koyalım. Gelelim son iki müzik ürünümüze. İlki şöyle penalarımı koymak için kullandığım bir strat kasa görünümlü bir kutu aslında. Hani bunu illa pena kutusu olarak kullanmanız gerekmiyor. Herhangi bir şeyin kutusu olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle içerisine penaları koyuyorum ve bu şekilde saklıyorum. Eğer ki müzikle ilgileniyorsanız penalar çok kaybolan şeyler. Onları böyle bir arada tutmak açısından güzel oluyor. Bunu da şöyle koyalım. Diğeri de bu hafta bastığım bir ürün aslında şöyle küçük parçalarımız var. Bunlardan bir sürü bastım. Gelin şimdi nedenini göstereyim. Bas gitar üzerinden göstereceğim. Tabii bu işlemi yaparken tellerin çıkık olması lazım. Bu perdeler normalde bakımsız kalınca yavaş yavaş böyle paslanabiliyor, oksitlenebiliyor. Artık hangisi doğruysa. Bunları da bakım yapacağınız zaman tabii tellerinizi çıkartıyorsunuz o esnada. Şöyle perdeye koyuyorsunuz. Böylece perde üzerinde rahatlıkla işlem yapabiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde sapın ahşabına zarar vermiyorsunuz. O kenarı engelliyor. Ben bunları böyle koyup üzerinden zımpara yaparak aslında perdeleri temizledim. Orada da ahşaba zarar vermemesi açısından böyle direkt perdeye oturtabileceğiniz bir parça. Bundan çok basma sebebim de tamamen üzerinden zımpara yaptığımız için bu da bir yerden sonra parçalanıyor, kırılıyor, zımparadan dolayı eriyor. Birkaç tane perde yapıp atıyorsunuz. Kırıldıkça atıyorsunuz, değiştiriyorsunuz.
Öyle çok fazla basabilirsiniz. Zaten bunun basımı iki dakika mı üç dakika mı ne sürmüştü bir tanesi. İnce parçalar. Eğer siz de böyle gitarla ilgileniyorsanız kendi bakımını yapmak için tercih edebilirsiniz. Bir de şöyle bir ürünüm var. Bu da aslında stetoskopu koymak için. Yine Instagram'dan takip edenler biliyor olabilir. Normalde veteriner hekimim. Stetoskopu koyacak hiçbir şekilde yer bulamıyorum ve zarar da görmemesi lazım. Ondan dolayı şöyle bir parça buldum. Direkt kendi stetoskopuma da uygun. Stetoskopu direkt asıyorum. Böylece istersem duvarda veya herhangi bir yerde vidalayarak veya çift taraflı bantla yapıştırabiliyorum. Ve stetoskopumu saklayabilmek için bir alan oluyor. Genel kullandığım ürünler bu şekilde, daha ufak tefek kullandığım ürünler de var. Çok nişin de nişi diye onunla göstermedim ve çoğu bazı yerlerde monte olduğu için hani gidip oradan çıkartmak zor olacaktı. Mesela bir önceki videodaki led ışık için yaptığımız monitörün arkasına olan ufak plastik parçalar gibi, yani böyle ara dolgu parçaları da yapmıştım. Fakat onlar çok anlamlı değil, yani tek başına bir işleve yaramıyor. Eğer ki siz de baskınızda ufak tefek hatalar alıyorsanız, daha kaliteli baskı almak istiyorsanız burada bulunan üç D kalibrasyon videosunu inceleyebilirsiniz. O videoda da filamente göre yazıcıyı nasıl kalibre ettiğimizi konuşmuştuk. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz videodan keyif aldığınızın göstergesidir. Eğer ki hala abone değilseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz ki bir sonraki videoları kaçırmayınız. Aynı zamanda katıl butonumuz aktif. Oradan da kanala katılıp projelere destek olabilirsiniz. Bazı projeler maliyetli oluyor. Oralara da ufak destekler sağlamış olursunuz. Ben Atahan Arslantaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.